Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Asa modunu test edeceğiz. Başlayalım. Bu ne? Hailstorm. Oo, hepsi öldü. Birazcık daha. Bu ne? Bloodlust. Anında. Efekt bana da geliyor sanki. Ben de Creeper'ım. Bir şey olmuyor. Shulker Staff. Ne? Aa, Shulker oldu. Geçti git. Uy. Ne oldu lan? Lan oyun dondu. Dur dur. Lan ne oluyor? Dur şimdi. He, böyle. Oğlum bunu da kullanmışım ya. Al bunu. Bak direkt pat öldü. Tamam. Arbor Staff. Ne? Bir sürü spam. Ya oyun donuyor. Ana. Bu ne? Prismarine. Hepsi su oldu ve particle da çıktı bir tane. Su balonu galiba. Neredeydik biz? Fire. Thunder, Harvest, Midas, Prismarine. Heh. Midas. Harvest, Thunder, Fire. Bu değil, bu da değil. Hı. Bu ne? Heh, bu. Tamam. Şimdi koyalım bir süre. Al. Midas'ın gücü. Ne oldu? Tekme atıyorum. Bu ne işe yarıyor? Bu Harvest ne işe yarıyor? Sanki bunları bana mı çekiyor? Bir şey oldu ama. Neyse. Thunder.
Oyun çöktü. Yuh. Hepsi de öldü. Necrostaff. Ana mor zombi. Lan bir işe yaramıyorsunuz. Vuruyor galiba. Evet, vuruyor vuruyor. Kendisi de ölüyor. Gravity. Bu çok güzeldir kesin. Harbi çok güzelmiş lan, ben de uçacağım. Oo. Bu sonsuzluğa mı gidiyor lan? Volkanik var. Volkan. Pat. He, ateş direnci verdi. Bir yukarıdan düşenler öldü az önce. Time staff. Zaman dursun. E ne oldu? Bir işe yaramıyor. Gravity, Necro, Volcanic, Blood Staff, Time Staff. Empty bunlar. Fungus. Item. Beach. Solar. Potion. Kinetic. Ve bir tane daha kaldı. Neyse birazcık koyayım. Fungus. Mantar çıktı lan bunun hepsinin içinde. Ha, mantar da koydu. Mantar koy. Buraya mantar koymuyor galiba. Bu ne oldu? İtem. Lan. İtem verdi. Bu ne? Ulan troll bu bildiğin, bu ne? Herkesi öldürüyor ama patlatmıyor. Güzel. Ne? Solar. Güneş. Değil mi? Lan? Diğerleri acaba işe yarıyor muydu? Ben böyle beklerim. Bu ne? Gravity. Ben bunu kullandım. Kinetik. Ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor mu lan bu? Oha. Yuh. Hey gel gel.
Hop. He. Bu ne? Polar. Oyun mu çöküyor? He, donuyor bunlar. Donmuyor. Dondun mu lan? Bunlar bir işe yaramıyor galiba bazıları. Son bir tane kaldı. Bu da astral. Bu güzel bir şeydir. Aa. At da öldü. Oha. Çok büyük patladı. Şuraya kadar gitmiş. Yok yok. Oha. Buraya kadar gitmiş. Bitti galiba. Bakayım başka bir şey var mı? Bu ne? Bleach mi? Al. Bitti. Tamam. Ne? He, koyuyorsun. Bu ne? Kullanacak mı? Güç mü veriyor? He, bunları dolduruyor. Bak NPC. Bir şey olmadı lan. Lan bu bir şey yaramıyor. NPC. Dur bir yazı yazıyor. Preach. Aa. Yere koydum. Çok güzelmiş. Bitti. Video bu kadar. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Güle güle.